Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Kemal Köprülü Anıtkabir'e ziyaret gerçekleştirdi. Büyükelçi Köprülü ve beraberindeki heyet Aslanlı Yol'dan yürüyerek Atatürk'ün mozelesine geldi. Mozeleye çelenk bırakılmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Misak-ı Milli Kulesi'ne geçen Büyükelçi Köprülü, Anıtkabir özel defterini imzaladı.
Ulu Önder Atatürk, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 38. yıl dönümü vesilesiyle manevi huzurunuzda bulunmanın heyecan ve haklı gururunu yaşamaktayız. Kıbrıs Türk halkı bugün çatısı altında güven ve huzur içerisinde bağımsız, egemen ve özgür bir halk olarak yaşamakta olduğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Rum-Yunan ikilisi tarafından adadaki Kıbrıslı Türklere yönelik yapılan insanlık dışı saldırı ve haksızlıklara karşı yıllarca verdiği zorlu varoluş mücadelesinin ardından kavuşmuştur.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 38. kuruluş yıl dönümü Mersin'de de düzenlenen törenle kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nda tören düzenlendi. Törene Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Mersin Başkonsolosu Zaliha Mendeli, Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan, protokol üyeleri, askeri erkan ve gaziler katıldı. Başkonsolos Mendeli'nin Atatürk anıtına çelenk sunumuyla başlayan tören, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Başkonsolos Mendeli törende yaptığı konuşmada, bir halkın ulaşabileceği en yüce, en onurlu mertebenin bağımsız egemen devlet kurma aşaması olduğunu belirterek, Kıbrıs Türk halkının bu mertebeye 38 yıl önce ulaştığını söyledi.